Evet arkadaşlar. Aylar ve yıllar sonra tekrar Karlıtepe manzarasıyla sizlerleyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu manzara eskiden de olduğu gibi yine aynı manzara. Ben diyordum ki ulan diyordum Karlıtepe'ye çıktım. Riva'ya gittim. Beykoz'a, Poyraz'a gittim. Aynı yere bir daha niye gideyim arkadaşım diyordum. Niye gideyim, niye gideyim, niye gideyim, niye gideyim? Meğersem var ya. Meğersem gitmeye gitmeye anasını satayım insan özlüyor ya. Vallahi insan özlüyor gitmeye gitmeye ya. Evet arkadaşlar. Bak şu görmüş olduğunuz Kavacık Köprüsü'nü her cuma takip gidip ziyaret ettim. Cuma namazını kılar kılmaz hemencik Kavacık Köprüsü'nün dibinde hep orada takılıyorum. Bakın size yakınlaştırıyorum. Cuma namazımı kılar kılmaz hemen oraya, hatta şuraya gidiyorum bak göstereyim. Bak şu köprünün dibi var ya, şurada bir otluk motluk var bak görüyorsunuz. Oradan aşağıya köprünün altına oralara köprüyü ziyaret ediyorum abi. Özlemişim anasını satayım ya. Ulan diyorum köprüye gidiyorum gidiyorum bir kere de köprüden Karlıtepe'ye çıkayım. O gün de bugüne nasipmiş arkadaşım. Ne bileyim. Şu güzelliği niye takip etmez insan gelmez ya. Vallahi billahi yemin ediyorum var ya. Şu kamera benim gözüm gibi göremiyor ya. <laughs> Bakın şurası Çamlıca Kulesi. Arkadaşlar bunun hikayesi de var, anlatayım. Bir günü yolum düştü. Bağlarbaşı'ndan Kapitol'e gidiyorum. Bağlarbaşı'ndan Kapitol'e giderken ulan diyorum şu Çamlıca Köprüsü'nü bir ziyaret edeyim. Madem geldim şu Çamlıca Kulesi'ne gideyim gideyim.
Ulan Çamlıca Kulesi'ne girer girmez bir de kar yağmaz mı? Hiçbir şey yokken birdenbire kar yağdı. Kar yağdı Çamlıca Kulesi'ne. Yağdı, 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 yağdı. Ulan Çamlıca Kulesi'nin adam ne yapmış biliyor musun? Çamlıca Kulesi'ni, çanak anteni Çamlıca Kulesi'ne bağlamış. Adamın kulübesi Çamlıca Kulesi'nin dibinde, çanakta <laughs> kuleye bağlı montelemiş. <laughs> Aa, ulan zaten koca kule dibinde bir de çanağı kuleye niye bağlıyorsun amına? Şaşırdım, çok ilginç bir manzaraydı. Neyse ben Çamlıca Kulesi'nden çıkar çıkmaz kar dindi. Ben buradan eve nasıl gideceğim, nasıl gideceğim, ulan nasıl gideceğim, nasıl gideceğim, nasıl? Nasıl gittiğimi de hatırlamıyorum ama öyle bir anıydı ya. Hiç yoktan yere Çamlıca Kulesi'ne bir girdim. Millet kayıyor böyle kar topunda. Fiyu, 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 fiyu. Çoluk çoluk torun tombalak kayıyor anasını satayım. Karda. Öyle bir anım var bu Karlıtepe'de. Şeyde Karlıtepe diyorum. Çamlıca Kulesi'nde. Allah izin verirse buraya da bol bol geleceğim inşallah. Şöyle de fotoğraf alalım. Kalın sağlıcakla.